Evet, çok değerli misafirler. Öncelikle ben Deniz Karadeniz Kemancı Şov, Miraç Çakmakçı. Herkese hoş geldin der gelin ve damat beye Karadeniz usulü ömür boyu yani mutluluklar diliyoruz. Karadeniz usulü yeni, kuvvetli yeni bir alkış alalım bakalım. Alkışları görelim. Evet değerli misafirler, hemşerimin, Rizeli hemşerimin düğünündeyiz. Gelinimiz de Tokatlı, öyle değil mi? Çok böyle Rizeli Tokatlı gelin alıyoruz, çok düğünlere gidiyoruz. Allah mutluluklarını daim etsin. Şimdi bizim Karadeniz düğünü olur da fikrasız olmaz. Bizim Temel'in oğlu dedesine değil ki bir fikrayla hemen horona başlayacağız. Ya dede, sen dedi ninemle evlendiğin zaman nasıl elektrik aldın mı dedi. Dedesi de torununa, ya torunum dedi, bizim zamanımızda elektrik yoktu, gaz lambası vardı, biz gaza geldik dedi. Bir alkış alalım. Şimdi çok fıkralar var. Kaçkar TV'de programdayız. Şimdi bu yayını da çektiriyoruz. Damat Bey kardeşine. Bunları bizim TV kanallarından izleyebilirsiniz, Miraç TV'den. Şimdi hiç şunu söylüyorum, kilo sorunu olan, borcu, derdi, harcı, sıkıntısı olan horana oynamaya yan gelsin. Ona göre horancıları bir görelim bakalım. Kuvvetli alkışlarla önce ağır gidelim, ondan sonra tekneye uçacağız uşaklar. Yıkılacak burası. Bu arada salonumuzda hayırlı olsun. Çok salonlara geliyoruz, buraya daha ilk geldik. Ve Orçu kardeşimiz de benim çok samimi arkadaşım. O da burada. Güzel bir sahne yapacağız. Fazla konuşmaya gerek yok. Evet hocam, başlıyoruz. Hadi bakalım. Herkes horona. Evet.
Kapatayım. Dayı. Kapatayım mı?
Devam, devam.
Ya ben de
Devam, alkış çek, devam. Başında kara kuşu oldu güvercin kuşu, başında kara kuşu oldu güvercin kuşu. Başkaları anlama budur da bu iş.
Bir iki dakika.
Başkaları anlama budur da bu işi. Dağların aynası dumanda oynasın, dağların aynası dumanda oynasın.
İrfan abi bir iki dakika çek de ben
Karadeniz güzeli başımın belası, Karadeniz güzeli, Tokat'ın güzelleri başımın belası. Helal olsun uşaklar. Az daha hızlan.
Az daha yüksel. 137. Az da düş. Düş öyle. Konuşur geldiğinde baldanlaşa gedenler, konuşur geldiğinde baldanlaşa geden, benim çektiklerimi sevdalı olanlar, damat çektiklerimi sevdalı olanlar, dağdağın aynası duman da uyasın, dağdağın aynası duman da uyasın, Karadeniz güzeli başımın belası, Karadeniz güzeli. Helal olsun uşaklar, gelen hanımı da horona. Sevdaya akile ve sevdalı varsın verme, sevdaya akile ve sevdalı varsın verme. Ayırma sevenleri yalan duya yerden, sevenleri ayırma yalan duya yerden. Dağdağın aynası duman da uyasın, dağdağın aynası duman da uyasın. Karadeniz güzeli başımın belası, Karadeniz güzeli. Çek kardeşim çek! Oynayalım oynayalım. Sevdaya akile ve sevdalı varsın verme, sevdaya akile ve sevdalı varsın verme. Ayırma sevenleri yalan duya yerden, sevenleri ayırma yalan duya yerden. Helal olsun damat bey. Dağdağın aynası duman da uyasın, dağdağın aynası duman da uyasın. Karadeniz güzeli başımın belası, Karadeniz güzeli başımın belası. Sevduğum karalı düğmeleri karar, sana sevda olan yüreklerim yanar. Sevduğum kuşa onu püskülü ben olayım, dade bagari gibi yana ona döney. Sevduğum karalı düğmeleri karar, sana sevda olan yüreklerim yanar. Sevduğum kuşa onu püskülü ben olayım, dade bagari. Haydi helal olsun.
Damat Bey! Kaldır kaldır. Gel de. Gel.